Yok. O yüzden bir videomuz var. Onu izlettireceğim. Ondan sonra şey yapacağız. Dersimizi geçeceğiz. Evet. Burayı dikkatli izleyin.
Toplama işlemi yaparken toplananlar yer değiştirebilir. Sayının yer değiştirmesi toplamı etkilemez. 6 artı 2 eşittir 8 ya da 2 artı 6 eşittir 8.
Evet. Bir dakika. Pardon. Dikkat ederseniz 6 ile 2'yi toplarsam 8 eder. 2 ile 6'yı da toplarsam yine 8 eder.
Her iki işlemde de sonuç değişmedi. Gelin bunu bir örnekle daha iyi anlayalım. Deniz'in 9 balonu var. Ege'nin 7 balonu var. İkisinin toplam kaç balonu var? Deniz'le Ege'nin balonlarını toplamamız gerekiyor. Önce Deniz'in, sonra Ege'nin balonlarını yazdık. Toplam 16 balon oldu. Şimdi de önce Ege'nin, sonra da Deniz'in balonlarını yazalım. Toplam yine 16 balon oldu. Toplananlar yer değiştirince toplam değişmedi.
Verilen ilk işlemdeki toplananların yerini ikinci işlemde değiştirin. Doğru sayıları uygun yerlere sürükleyin.
Muhammed Emin çizmiyoruz. 5 ile 4. Buraları ben yapayım. 4 ile 5'i de toplarsam yine 9 eder. Bakın sadece rakamların yerlerini değiştiriyorum.
Verilen ilk işlemdeki
1 ile 7. Dikkat ettiniz mi?
Verilen ilk işlemdeki toplananların
5 ve 6. Sadece bakın burada 6 ile 5 toplayıp 11 yapıyor.
verilen ilk işlemdeki toplananların yerini.
8 ile 4'ü toplamış 12. O zaman 4 ile 8'i de toplarsam tekrar 12 yapacak.
Toplamada hızlanmak için <coughs> toplamları 10 eden sayı ikililerini çok iyi bilmeliyiz. Hadi gelin onluk tablo üzerinde işlem yapalım. 5, 5 daha 10 eder.
10 eder.
6, 4 daha 10 eder.
6 ile 4'ü de toplarsam 10 eder.
7, 3 daha 10 eder.
Verilen işlemleri model üzerinde gösterin. Mavi ve kırmızı daireleri tabloya sürükleyerek işlemi tamamlayın.
Bunları ben yapayım. 8 tane mavi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane kırmızı eklersem bakın 10'u tamamlıyorum.
Verilen işlemleri model üzerinde gösterin. Mavi ve kırmızı daireleri tabloya sürükleyerek işlemi tamamlayın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane kırmızımız var. 10.
Verilen işlemleri model üzerinde gösterin.
1, 2, 3 tane mavi. 1, 2, efendim. Aa bak kızımızın bebeği. 7 tane kırmızı. Dikkat ederseniz yine 10 tane ediyor.
Verilen işlemleri
2, 3, 4 tane mavi. 6 tane kırmızı istemiş bizden. Al kızım, al bebeği.
Toplamları 10 eden sayıları öğrendik. Şimdi de toplamları 20 edenleri bulalım. 10, 10 daha 20 eder. 11, 9 daha 20 eder. 15, 5 daha 20 eder.
Verilen işlemleri model üzerinde gösterin. Mavi ve kırmızı daireleri tabloya sürükleyerek işlemi tamamlayın.
Bakın. Kolay bir yol göstereyim size. Bakın şurasının 10 tane olduğunu biliyorum. Bunlar tek tek saymama gerek yok. 10, 2 de burada var. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kırmızım var. Toplamımız 20 eder.
Verilen işlemleri model üzerinde gösterin. Mavi ve kırmızı daireleri tabloya sürükleyerek işlemi tamamlayın.
2 tane kırmızım var. 2 kırmızı varsa 18 tane 20 olabilmesi için 18 tane mavi olması lazım. Zaten burası 10. 6 da sayarsam 8, 18, yani toplamları 20.
Verilen işlemleri model üzerinde gösterin.
Bir dakika.
Mavi ve kırmızı daireleri tabloya sürükleyerek işlemi tamamlayın.
Sen bir dışarı. Dışarı. Hadi kızım. Al bebeğini de. Al bakayım. Al bebeğini. Hadi kızım. Gel telefonu vereceğim sana. Gel. Bir telefonu al. Al bunu da. Evet. 10 tane mavi burada var. Bir mavi de burada. Yani 11 tane mavim var. Alta baktığımda 9 tane kırmızım var. Toplamım yine 20.
Verilen işlem.
Hemen 3 tane mavi. Geriye de 17 tane kalıyor. Çünkü 3 ile hangi sayı toplarsam 20 edecek? 17.
Hadi toplaya hoplaya oynayalım. Şimdi ben size bir sayı söyleyeceğim. Siz söylediğim sayıyı veren işlemi söyleyeceksiniz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Kafanız mı karıştı? O zaman bir örnek yapalım. Evet, 2 ve 3'ün toplamı 5 eder.
Hadi bakalım nasılmış?
Başka hangi sayıların toplamı 5 eder? 4 ile 1'in toplamı da 5 eder. Oyunu anladık mı? Şimdi başlayalım mı?
Evet.
Sayımız 8. Toplamı 8 eden sayıları çiçeğin aynı renk yapraklarına taşıyın.
Evet. Zelal.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Siz bana okutmadınız bu hızlı okumayı. Ben okumak istiyorum.
Tamam, bunu bitirelim sana okutayım, olur mu?
Tamam öğretmenim.
O zaman sırada sende 2 ile hangi sayı toplarsam 8 olur?
Şimdi ne yapacağım? 2,
Bak şuradaki sayılardan. 2 ile hangi sayıyı toplarsam toplamı 8 olur.
2, 6, 7, 8.
Tamam da hangisiyle toplarsam zaten toplamı 8 olacak. 8 ile 2 toplarsam 10 olur. Ki zaten burada 8 yok bak, 7 var, 6 var, 5 var, 4 var. Zelal renklerine bakıp da söyleyebilirsin. 2 ile hangi sayı toplarsam toplamı 8 olur. 2'den 8'e doğru say.
Öğretmenim.
Efendim.
Ne?
2'den 8'e doğru.
Efendim öğretmenim?
2'den 8'e doğru bir say kızım. 2. Bak 2 orada. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane parmağımı açtım?
6.
6. Zaten dikkat edersen 2'nin rengi ne? Sarı. 6 da sarı değil mi? 2 ile 6'yı toplarsam 8 değil mi?
Öğretmenim bana okutun.
Tamam. Bunu bitireyim hemen okutacağım. Utku. Utku. 4 ile kaçı toplarsam 8 olur?
4.
4 ile 4'ü toplarsam 8 olur. Güzel. Beyza.
Açtım öğretmenim.
Beyza. 1 ile hangi sayı toplarsam toplamları 8 olur?
7.
1. Güzel. Merdali. Merdali 3.
Öğretmenim sesim açıldı.
Merdali 3 ile kaçı toplarsam toplam 8 olur?
3'te 5.
3 ile 5. Zaten renkleri aynı, dikkat edersiniz. Aferin.
Yeni sayımız 6. Toplamı 6 eden sayıları çiçeğin aynı renk yapraklarına taşıyın.
Bilge Ece. Bilge Ece.
Açtım.
1 ile kaçı toplarsam toplamı 6 olur?
Açtım.
Niye sen sesin?
Ne dediniz öğretmenim?
1 ile kaçı toplarsam toplamı 6 olur?
5.
5. Çok güzel. Havin.
Bir şey sorabilir miyim öğretmenim?
Birazdan sorsan söz hakkı vereyim. Olur mu kızım birazdan?
Ama öteki derste dediniz yani bir gece sana hemen söz vereceğim diye.
Ondan sonra söz hakkı verdim sana.
Yok.
Verdim diye hatırlıyorum.
Yok, vermediniz ki.
Söyle hadi çabuk söyle o zaman.
Normalde ben matematiği öğrendim.
Aferin sana, biliyorum öğrendiğini. Havin.
Gel bakalım.
Efendim öğretmenim.
Havin 2 ile kaçı toplarsam 6 olur?
Kaç?
2 ile kaçı toplarsam 6 olur.
4.
4. Bak 2 ile 4. Zaten aynı renkler. Güzel. Aferin Havin. Ela. Ela.
Öğretmenim önce bir şey söyleyeceğim.
Çabuk çabuk hadi.
Hani kırmızı sıfır var ya. İşte onların rengi aynı. Hem kutucuklu hem de burada üstünde 6 var. O yüzden 6 ediyor.
6 ediyor. Çok güzel. Yani sıfırla kaçı toplarsak 6 yapar?
6.
6. O kadar basit. <laughs> Evet.
Evet öğretmenim.
Ela bize bütün yollarını söyledi. Baran. 3 ile kaçı toplarsak 6 eder?
Evet. 3. 3 3 6 bunu çok iyi biliyorum.
3. <laughs> Aferin. Elif Eslem.
Yeni sayımız 7. Toplamı 7 eden sayıları çiçeğin aynı renk yapraklarına taşıyın.
Hatta küçüklüğümden bile biliyorum.
Elif Eslem 1 ile kaçı toplarsam toplamı 7 olur?
6.
6. Çok güzel.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ben teşekkür ederim. Berat. Berat 2 ile kaçı toplarsam 7 eder?
2 ile 5'i.
5'i. Çok güzel. Ecrin.
Açtım öğretmenim.
Ecrin hazırlandı, dışarı çıkacak, kartopu oynayacak. Ecrin 3 ile kaçı toplarsam 7 eder?
4.
4. Güzel. Ayşe Veren.
Açtım öğretmenim.
Ayşe 0 ile kaçı toplarsam 7 olur?
7.
7. Bu kadar basit. Çok güzel. Aferin kızım.
İşte en sevdiğim işlemlerden biri daha.
Hangisi o?
3 tane sayıyı toplayacağız.
Ben de çok seviyorum. Bulmaca çözmek gibi değil mi? Birlikte yapalım mı?
Evet.
Önce birinci ve ikinci toplananı toplarız. 5, 2 daha 7 eder.
7 eder.
Üçüncü toplananı da bulduğumuz sayıya ekleriz.
7, bir daha 8 eder.
Bir daha 8 eder.
İşlemin sonucu 8.
Bir tane daha yapalım.
4 ile 2'yi toplarsak 6 eder.
6.
Şimdi de 6'ya 6 ekleyelim.
12 eder.
6 ile 6'yı toplarsam 12 eder. Bakın.
Ekranda verilen işlemlerin sonuçlarını bulun. Sayıları doğru yerlerine sürükleyin.
Önce iki sayı toplanın, sonra üçüncü toplananı üzerine ekleyerek basit bir şekilde hemen yapabiliriz. Ekin. Ekin.
Açtım öğretmenim.
5 artı 3 artı 2 toplamı kaç eder? 10. Çok güzel. Bakın 5 ile 3'ü topladık. 5, 6, 7, 8. 8'e 2 ekliyorum. 9, 10. Hi hi hi. Baran. <laughs> Baran aklımı karıştırıyorsun Baran. Evet, çizmeyin tahtaya. Aklım karışıyor. <laughs> Hi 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 yazmış. Lavin. Lavin 6 artı 4 artı 3 kaç eder?
Açtım.
6 ile 4'ü topla, sonra 3 ile topla kızım.
13.
13. Çok güzel. Aferin Lavin. Beyza. Beyza.
Açtım öğretmenim.
Beyza. 3 artı 2 artı 1 toplamı kaç eder?
6.
6. Çok güzel. Evet, son bir tane kaldı. Ebrar. Ebrar'ın elektriği gitmişti. Ebrar.
Evet öğretmenim, katıldım. Evet.
Evet. 4 artı 1 artı 4'ün toplamı kaç eder?
4 artı 1 4. Bir dakika öğretmenim, biraz düşünüyorum.
Düşün. 4'e 1 ekle kaç eder?
9 öğretmenim.
9. 4'e 1 eklersem 5. 5'e 4 daha eklersem 9 eder. Çok güzel. Ebrar sen az önce okudun mu kızım?
Az önce okudum öğretmenim, evet.
Tamam. Hemen açayım kitabımız nerede? Ha buradaymış. Zelal.
Ben de hangi sayfayı okuyacağım seçeyim.
Zelal sesini açabilirsin. Ebrar sana az önce okuttum mu ben?
Açtım ben.
Okutmasaydınız öğretmenim.
Tamam. Şimdi sana da okutturacağım. Sesini kapatma. Sessizce dinle. Zelal okusun ondan sonra sen oku. Zelal hangisini okuyacaksın?
Öğretmenim ben 27'yi okumak istiyorum.
Tamam öğretmenim.
Başla hemen.
Ben 27 okuyacağım hemen.
El el emek. El el emek. Haydi bana yemek yemek.
Hani?
Gitti kediye. Bana geldi hadiye hediye hediye ha hediye mi
Hadiye mi?
Hadi.
aldı aldılar beni yola saldılar. Çık çık ceviz oyundan çıktın siz.
Burayı bir daha okuyabilir misin Zelal?
Biliyorum. O sayfa bende de var.
Zelal.
Öğretmenim okumaya çalışıyorum. Çıktın.
Bir daha oku.
Çıktın.
Çık.
Çıkın.
Çıkın. Burayı okuyabilir misin?
Hediye.
Hediye. Az önce hadiye dedin. Burası.
Hani.
Burayı da yani diye okudun. 3 tane kelimeyi yanlış okumuştun. O yüzden tekrar okutturdum. Evet Ebrar. Güzel.
Okuyayım. Öğretmenim, ben de bu sayfayı okuyacağım da.
Tamam. Oku hemen.
El el emek, el el emek, hani bana yemek, yemek gitti kediye, bana geldi hediye, hediyemi
Ebrar. Elektrik gitti.